Üye kayıt çalışmaları için bütün sadece teşkilatlarımıza değil, partimize üye olmuş olan tüm kardeşlerimize söylüyoruz. Malumunuz, gördüğünüz üzere her yerden engellenmeye çalışıyoruz. Onun için bizim insanlara ulaşmamız yüz yüze gerçekleşiyor. Birebir de gerçekleşiyor. Yani birebir muhatap olarak, birebir yüz yüze görüşerek biz insanlara ulaşıyoruz. Yoksa ne televizyonlarda ne başka yerlerde bu ulaştırılmıyor. En yakın örneğinden İstanbul'da bir program yapacağız. Yer arıyoruz, belediyelere soruyoruz. Belediyeler yer vermiyor. Yani ücretini de ödeyelim. Yok, hayır, yer vermiyor. Kaç haftadan beri yer arıyoruz. İstediğimiz yeri bulamıyoruz. Yani tabii biz olumsuzlukları çok fazla konuşmak istemiyoruz. Konuşmuyoruz da onun için. Çünkü olumsuzluklar gelip geçicidir. Yani bugün olabilir, yarın olmayabilir. Onun için gündemi olumsuzluklarla meşgul etmenin gereği yok. Müslüman her zaman olaylara pozitif bakar. Biz o sebeple olumsuzlukları dile getirmiyoruz ama sadece bu da kayıt altına girsin diye söylüyoruz. Yani öyle arkadaşlar, parti kurmak kolay olmuyor.